Gözünüzü açın. Türkiye'deki sistem yanlıştır. C H P de gelse yiyecek, M H P de gelse yiyecek, AK Parti de gelse sömürecek. Anladın mı? Niye? Sistem yanlıştır. Çünkü sen bizim yaşadığımız ülkede bir insan hakkı yok. Hiçbir şey yok. Sen vatandaşsan ya Tayyip Erdoğan sana üç yüz milyon vermiş. Sen ona oy vermediğinde nankör biri mi oluyorsun?
Bir de bizim vergilerimizle veriyor.
Ne alakası?
Bizim
O da nasıl yapıyor biliyorsun? Tayyip Erdoğan babasının maaşı yok. Şu an sen darbukacısın ya. Bak bu öğretmendir. O savcıdır. Hepsi Kürttür ya da Türktür fark etmiyor. Bu ülkenin vatandaşıdır ya. Arabası var ya bunun. Bunu sen sigortada para aliler bundan. Bilmem nereden ceza kitliler aliler. Öbürünün evi var para ali vatandaştan ali. Asgari ücretle çalışan bir insandan bile para kesiliyor. altı yüz milyon, üç yüz milyon bilmem ne komisyonu bilmem ne şey. O ne ali devlet hazinesinde bir iki ya da belediyelerin çalışmalarında o şekilde hazinede senin paran, vatandaşın parasını, maaşını ali.
Muhalefetin adayı kim olmalı sizce?
Ben Cumhurbaşkanı olmasını istiyorum.
Altılı Masa'nın. Erdoğan diyorsun.
Evet tabii.
Niye Erdoğan abi?
Niye Erdoğan? Çünkü çok çok emeklilere, çok işçilere yardım parası yapıldığı, her yere yardım yapıldığı için, adam her şeye her şeye el uzattığı için ben o Cumhurbaşkanı diyorum.
O yüzden mi anketlerde oyları düşmüş?
Evet. Ondan dolayı yani evet.
Yardım ettiği için mi düşmüş?
E, niye yardım ediyor?
Olur mu öyle şey abi? Yardım etse niye düşsün?
Yardım eden kişi hain çıkıyor. O vermemesi için.
Hmm.
Yani yardım ediyor.
Hain çıkıyor.
Evet, hain çıkıyor.
Abi yardıma muhtaç bir insan niye bir de hain oluyor üstüne?
O aldığı için hain oluyor yani.
He, aldığı için.
Aldığı için. Almasa da hain olmaz yani.
Nasıl oluyor ben anlamadım şu an, kafam karıştı.
Şimdi ona yardım yapılıyor. Cumhurbaşkanı ona yardım ediyor.
Mesela sen açsın.
He.
Cumhurbaşkanı sana yardım yapıyor. Sen o yardımı aldığın için ya yardım.
Bir insan nankör olmayacak. Bir nankör olmayacak insan.
Ama sen hangi devlette yaşarsan yaşa, bir baba nasıl evine bakmak zorunda ya. Bir anne çocuklarına bakmak zorunda ya.
He işte.
Sen hangi ülkede yaşarsan yaşa, o ülkenin vatandaşlarına, o bu Tayyip Erdoğan'la alakalı bir durum değil ki.
Onun için ablam bak.
Ülkesinin vatandaşlarına sahip çıkmak zorundadır devlet.
Emeklere, emeklere para veriyor.
Ha kardeşim benim.
İşçilere, işsizlere, işsizlere, işsizlere.
Kim veriyor? Hani sen geçinebiliyorsun şu anki ekonomik krizde.
Şu anda yok, geçinemiyorum.
Ha?
Ben geçinemiyorum.
E o zaman niye diyorsun Tayyip Erdoğan'la millet nankörlük yapıyor?
Geçine...
Biz konuşuyoruz yani, anladın mı?
Şimdi bak niye?
Konuşalım he.
E bak abla, e, bazı insanlara yardım ediliyor.
Hı.
Adamlar hainli oluyor.
Edecek, mecburdur edecek, onu vatandaşıdır. Kadın duldur. Kocası ölmüş ya da kocasına boşanmış. Şöyle iki tane çocuğu var. Bu çocukların eğitimi var. Bu kadın bu çocukları nasıl evde tek bırakıp gidip çalışacak? Bu çocuklara devlet, o hangi ülke olursa olsun bu çocuklar on sekiz yaşına gelene kadar, birey olana kadar bunlar hırkız olmasın, kaşar olmasın, orospu olmasın.
Yok.
Yani ben açıkça konuşuyorum ha sana. Bunlar kötü yola sapmasın diye ülkedeki vatandaşına devlet sahip çıkmak zorundadır. Bu kim olursa olsun yapmak zorundadır.
Doğru çıkmak lazımdır.
Tayyip Erdoğan yirmi yıldır iktidardadır. Şimdi ne var? Ülkeye ne yapmış? Yol yaptı.
Yol yol taştır. Taşı kaldırıyor, öbür taşı bırakıyor rengarenk. Zaten yol vardı ülkede, yol mu yoktu, taş mı yoktu yani?
Bizim paramızla yapıyor.
Ben de yardım alıyorum.
Sanki kırma yapıyor.
Ben boşanmış bir kadınım. Ben kurum, mecbur gideceğim, kuruma başvuracağım.
Şimdi şimdi iş kura gittiğin zaman iş kurda da bana iş mesela iş kura gidiyorsun diyor ki bayan alınacak.
Bana iş versin iş. Bana üretmeyi öğretsin, üretmeyi. Beni muhtaç duruma getirmesin. Anladın? Sen niye darbuka çalıyorsun?
Ben ekmeğim için mücadele ediyorum.
Ha? Tamam, ekmeğini. Herkes ekmeği için. Birisi darbukadan, darbukadan gelir, biri temizlik yapar.
He.
Biri okur, öğretmen olur. Herkes kendi şartlarına göre. Tayyip Erdoğan'a kimse nankör değil. Tayyip Erdoğan devleti, ülkeyi mahvetmiş, mahvetmiş ülke. Sen daha değil, sen darbuka tek çalışsan ülke öyle yönetilmiyor.
Valla bana de, dediklerine göre hani dedi yardım ediliyor, herkese şey yapılıyor. Ben de
Ne yardım? iki bin yirmi üçte şu an seçim olacak ya. Şey çıkarttı, sosyal yardımlaşma beş yüz milyon fakirlere vermek için beş yüz milyon paradır.
he. Aha işte.
Ne geliyor beş yüz milyona?
He, siz- sizin gibiler böyle oy versin diye.
He.
Bizim vergilerimizi de veriyor ha.
Halk bunlara üzüm bağı teslim etti. Bunlar ne bağ bıraktı ne üzüm bıraktı.
Şu an mesela AK Parti değil ha. Ta- Sayın Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan da değil. C H P, M H P, ben biraz önce de arkadaşla konuştum. Gözünüzü açın. Türkiye'deki sistem yanlıştır. C H P de gelse yiyecek, M H P de gelse yiyecek, AK Parti de gelse sömürecek.
Valla kim başa gelse zaten yiyor da ama adamlar
Anladın mı? Niye? Sistem yanlıştır. Çünkü sen bizim yaşadığımız ülkede bir insan hakkı yok. Hiçbir şey yok. Vatanın yarısı Suriyeli, Afgandır. Her, her Afgan başına para aldı, aldı ülkeye kurdu milleti. Niye Suriye? Suriye'nin evi var, dükkanı var. Savaştan adam çırılçıplak geldi. Benim niye yok? Ben yeri geldi haram da yaptım ha. Haram da yaptım yine yok. Niye bize yok? Bize hiçbir şey yok. Hayat yok bize çünkü. Anladın? Çünkü niye bize? Bizde kafa yok. Beyin yok. Bu Diyarbakır'la alakalı değil. Ben bu Diyarbakırlı olarak konuşmuyorum. Gözünüzü açın. Ülkedeki vatandaş sana yardım. Sen vatandaşsan ya Tayyip Erdoğan sana üç yüz milyon vermiş. Sen ona oy vermediğinde nankör biri mi oluyorsun?
Bir de bizim vergilerimiz de veriyor.
Ne alakası?
Bizim bizden aldığımız
O nasıl yapıyor biliyorsun? Tayyip Erdoğan babasının maaşı yok. Şu an sen darbukacısın ya. Bak bu öğretmendir. O savcıdır. Hepsi Kürttür ya da Türktür fark etmiyor. Bu ülkenin vatandaşıdır ya. Arabası var ya bunun. Bunu sen, sigortada para aliler bundan. Bilmem nereden ceza kitliler aliler. Öbürünün evi var para ali vatandaştan ali. Asgari ücretle çalışan bir insandan bile para kesiliyor. altı yüz milyon, üç yüz milyon bilmem ne komisyonu bilmem ne şey. Onu ali devlet hazinesinde bir iki ya da belediyelerin çalışmalarında o şekilde hazinede senin paran, vatandaşın parasını, maaşını ali.
bizim vergimizdir, bizim paramızdır.
Para nereden getiriyor Tayyip Erdoğan?
Size geri veriliyor. Size ah biz sana oy verelim.
Sen anladın mı? Onu da ah, bütün ülkeler niye alıyor biliyorsun? Arabası niye alıyor? Fakir vatandaşına vermek için zaten alıyor. Onu almak zorunda. E zaten zenginlere verir. Versin ve teyze bizim konumuz yardım değil.
Vallahi hiçbir şey Yardım böyle Suriyeliler gel bağlara bağlara.
O değil ha. Yardımdan umudumuzu kesin kesin. Bizi yardıma
Suriyelilerde ayak yoktur. Aya, ayak yoktur yolda gidelim. Sabah akşama kadar sokaktadır. O Suriyelileri gelsin götürsün.
güç versin millete. He.
Ha.
he, o Suriyeliler zaten başımıza
Anladın? Baba.
Ha vallahi gelsin götürsün.
bela eden o doğrudur. Yo ben
Alkış! Helal olsun. Alkış! İşte bu.
Bilmiyor ne yapsın ha.
Suriyelileri götürmeye kimse yok.